Arkadaşlar hepiniz hoş geldiniz. Global Wipe gelmesiyle birlikte server'a girip güzel bir şekilde itemleri katladık. Hepinize keyifli seyirler. Bunun neresi?
Ya adam vurdu bana, etrafı güzel göremiyorum ya. Kıpkırmızı oldu ekran.
Oğlum aha seçil çıktı lan hemen bak, oha. Oğlum arabanın izine dokudular.
Arabanın içine, kenarına, her yerine.
144 F.
Yok benim değil, 144 değil benim.
Yani
Ha bu oyunda da tek sıkıntı öldüğümü bir daha baştan.
Direkt bir şey kanalizasyonu.
En şeyden.
91 orada. 1050'den çıkar. Daha fazla çıkar.
Wipe'de de hayvanlar geliyor bu arada, haberiniz olsun.
Sanırım 28 dolanıyorum ya. Aha manda.
Really? Really? You're gonna take my fucking 50 wood?
Yeah. Yeah, really? Yeah.
Fuck's sake.
Fuck you motherfucker. Really? Fuck you bitch.
Ne oluyor?
Adamı seviyorum.
Oo, iki kişi. Of.
Nvidia falan bir şey ayarı var. Olar ne?
Nvidia Reflex.
I14'teyim, gel yoldayım gel.
Çıkma yola. Hani geldim karakoldayım.
Çıktım yola oğlum.
Oo Johnny amcalar burada.
At geliyor. Ha. Ofli al abını. Abını al giy. Fırlatmaya giremeyecek abi. Del abi bir şey ver. Al abi geri lan bir şey bas kendine Ofli.
Yok ki bir şey.
Çözmemiz lazım.
Ya kaç? Ha. Çekuç mu?
At çevireyim ben.
Çekuç basmam daha, dur basayım.
Bas ben kazan bastım yani. Kapıları basın. Yadak basayım ben bir tane. Aha adam geldi.
Eh.
Nereden? Alttan vurdum bir. Hemen altta burada altta.
Görmeyelim onu.
HS.
Ha gördüm. Tamam.
Öldü galiba.
Öldü öldü.
Dur. Trenin içinde adam mı var?
Valla.
Hani önümde.
Ha gördüm, dur Okan bekle.
HS. Ben de HS yedim.
Fucking crossbow.
Body.
Öldü mü? Fucking crossbow bir şeyler diye amına koyayım. Oo güzel. Şimdi devam ha, buradan yollu kasacağız, yapacak bir şey yok. P O Q 22 tane bak evi dikiyor.
Ben buldum pompalıyı.
Dur dur bekle.
Neyim?
Bekle.
Pompalıyı buldu, o kadar mermiyi de bastı.
Dur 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 tamam durun durun.
Atla başka adam geldi Okan.
Tamam o zaten o. Vurdum bir. Vurdum iki. Of. O üstüne bak Tela.
Ne?
Türk bir de adam. Türk uzaylı.
O.
Kurtarılmış satış yok. Çabuk al, yukarıda bir tane adam var çabuk. Tamam al eve götürsen.
Alırım ya.
Al eve götürsen adam ha önümde.
Nerede?
Sağ yukarıda sağ yukarıda.
Hazmatik yedim mi?
Yok. HS. HS'si var Tela. Tela HS'si var.
Ben de headshot vurdum. Vurdum.
Bu arada benim. Oha!
Uçurdum. Dedim sana.
Oğlum bir de satır vurdum ona.
Oo, üstüne bak, üstüne bak, üstüne bak.
Of Tela. Ne bu abi ya? Level 1'i bassana moruk. Level 1 bas.
Aha.
Öldün mü?
Adamda reva var. Yok yok. Camdan sıkıyor be salak.
Nerede adam?
Alt katta ya. O da onu kolluyor biliyor musun? Bu başka biri. Bak gelin. Gel yan yana hep.
Yani.
Gel içeri.
Adamlar geliyor.
Gel gel gel. Çabuk ol çabuk.
Niganlı gel.
Ha burada burada bak önümde. Ha bu şeyin içinde.
Headshot vurdum.
Dal dal dal. Dal tamam.
Çok güzel.
Al onu.
Yedim onu kondu.
Öbürü üst katta.
Imagine hiding as a trio when you hear one set of footsteps, bro. <laughs> That's a fucking pussy move, bro.
Yolda.
Abi, aa.
Öbür taraftan ha oradan atla oradan atla.
İki kişiler şu an.
Gördüm adamları, üstünü topluyor adam.
Evet. Vurunlarla.
Yolda. Geldik. Kaçaylar Salih.
4 body vurdum.
Burada da var bir.
Solda da adam.
Tam kafasındayım.
Solda da adam.
Vurdum abi body. Tam onun canı az.
Öldü.
Onda arka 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 kaçayım bak.
Kaçay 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 kaçay.
Onda var, onda var bir şeyler. Arkayı toplasın biri.
Okan sen topla.
Koşuyorum peşine. 7-1 düştü.
Öldü galiba. Evet.
Hı hı.
Kondo var bunda. Üstü mü aldılar? AKPP falan var.
Oo, aynı.
Yo üstü almadı ya. Üstü alsa bunlar.
Yarın iş olduğundan dolayı eve fake atıp oyundan çıktık ve ilk günü bu şekilde tamamladık. Gördüm.
Geliyor yarı otolu.
İki kişiler. Sorun var mı senin?
Yok.
Yani aldın adamdan ikiden. Ne yaptın abi? Direkt HS yedim.
O iki kişiler önümde gördüm.
Tamam.
Bekle araya alacağızları.
Rushlıyorlar mı?
Dikkat et, dikkat et, dikkat et.
Oo Okan ölüyorum, ölüyorum.
Dikkat et.
Altta yine bir tane vur düşsün.
Tele hemen orada solda önünde tele.
Düştü. O anda vurdum.
Dağıldım.
ES7. Hadi vurup düşsün. O ES7 gene. Çok seri
Dağıldım.
Ölmedi mi?
dağıldı. İkisi de öldü. İkisi de.
Tamam.
Benim üstüme alın.
Altta çıplak var. Onu çıkarma yukarı yeter. O da
Okan ya.
Hı.
ES7.
Aradan göründür sen görünme diye ya. Double headshot yedim.
Bol ama dedim daha ne yapacak şey yok.
Hiç görünmeseniz kıraydım ha.
Abi hayır ben
Daha giden ev. Oo tamam, kartlar.
iki tane yok.
Full kart. Kırmızı mavi.
S mi?
He. Bu tarafında bir tane adam gördüm ofle. Aha sağımızda da adam var bir tane bak. Tünelden tünel doğru gidiyor.
Tamam. Sen aç kapat ben gireyim.
Tamam.
Açabilecek mi? Geldim.
Açtı şu an.
Ben açtım.
Koy. Koy füsü de koy.
Su koydum. Şeyi de açtım.
Tamam çek füsü al.
Ha? Çıkacağı yere gidelim.
Aha. Aa adam ha burada.
Double S öldü.
Tamam.
Gidelim onu bakıyorum sağa sola. Abi üst taraf doluydu deli bok.
Abraları alıp geliyorum. Sabah beri kafayı takmışım ablara. Wow!
Evet geldim.
Ofli altılı pompalıyla dağıttı.
O ya da ne ara amına koyayım geldi.
Nereden de koku ne hadi hemen.
O köpek olabilir ha.
Şırıngamı sen mi aldın?
Aşağıda adam var bir tane daha.
Nerede?
Vurdum abi bir kayanın orada solda. O önündeki kayada.
Aynı adam.
Olan diyorum orada.
Ne buradan?
Bu dead. Başka var mı? Değil mi var?
Var. İki kişiler.
Gördüm gördüm adamı gördüm bir dakika. Arkaya kaçıyor.
Hani oğlum? Oo full komponent.
Body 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 body. Bir tane vur düşsün. Bir tane bir tane bir tane.
İki tane vurdum ama Ofli ölmüyor. Şırınga basamadım.
Nasıl iki tane? 3 body vurdum o.
Vur onu, vur onu, kaçıyor.
Nerede lan? Yolda mı? Nerede?
Vurdum 3.
Düştü.
Düştü.
Tamam tamam düştü.
Oğlum bizim bir yere gitmemize gerek kalmadı abla.
Altta adam var. İki kişi geliyor. Sağından 250 yönünden oflu. Şey tele arkamızda bak. Ağaçların orada. Gördün mü? Bak bak bak. İki kişi bak.
Tamam tamam.
Ve vurdum 3.
Ondayım.
Vurdum bayağı.
Düştü o. Düştü o.
Düşmedi düşmedi.
İki.
Birine bir body vurdum.
Öbürü düştü. Diğerini görmüyorum.
Galiba biri düştü.
Biri düştü. Azmat düştü. Öbürü düşmedi tele.
Tamam tamam.
Direğin arkasında.
Aa şeyin direğin arkasında. Direğin arkasında. Direğin arkasında.
Gördüm gördüm bir dakika.
Kollayı. 3 tane vurdum. Düştü. Düştü.
Tamam. Onu da aldım.
MP5 var.
Tamamsın. Oha. Al al al.
Ne oldu?
Oğlum alamayarım diyorum.
Bir kıracağım oraları.
Alo önünde adam var. Kayanın üstünde.
Nerede?
Kayanın üstünde solda kaçtı.
Gördüm.
Gördüm. O Okan öldüm.
O da öldü. O da öldü. Bir daha var mı?
3 vurdum onu öldüm. 3 vurdum öldüm.
Tamam. O bir daha var.
Böyle bir şey yok.
Bir daha var.
Ya bir iki kişi var o kadar.
Geldim, ben de geldim.
Yo, adam aşağı mı düştü anlamadım ki. O tarafta kimse yok değil mi?
Yok yok.
Tamam, biziydi o zaman. Silahını aldım.
Adamın üstüne raşlaydım. Çıktı bir anda. İki body vurdu. Bak zammilim. Adam dibimize girdi. Şeye girdi. Eritmeye girdi.
Biri dead. Kim tarayı?
Önümde adam var.
Şeyin altında gördüm. Öldü mü?
Önümden vurdu.
İneyim mi aşağı?
Gel.
Gidelim hemen, yürü.
Python nereden attı o?
Ne oluyor?
Adam ölüyor. Ha altta adam var. Temiz ya.
Var mı bir şeyleri? O iyiydi.
Oo odun. Oo iyi oğlum. Düştü mü şey?
Hemen düşüyor.
Dikkat et de dağılmayalım abi burada.
M92 el bombası.
Baksana nerede?
Tamam abi altta. Ben bu tarafa bak, ben sağ tarafa bakayım.
Nesi vardı acaba?
M2C4.
Oo çok iyi drop lan.
Oo.
Okan taksana M2 içine.
Taktım. Nerede?
Oo iki kişi. Alsana kurtarı.
Nereden atıyor?
Şeyden merdivenden.
Haydi L96.
Geliyorlar mı? Onlar bizi bırakmayacak.
Ha geliyor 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 geliyor. Bak önünde. Dur.
Nerede?
Sağda. Biri dead. Diğer de dead.
Yardımları. Ben sana dedim ama gelecekler diye. Dur. Oğlum burada 2C4 an 4 seçil etti.
Sana yapısı yapşaya bile koymamış adam.
Ah be.
Hı.
Bak.
Ama bura moruk üçgen de. Sen ha.
Şey mi yapsak? Neyse.
Ne? Solda adam var. Önümde hemen. Evet, iki kişi.
Dur bekle Cem.
Öldü. İkisi de öldü lan. Oha.
Oğlum. Oo, üstleri C4 Okan, adamın üstünde C4 var.
Valla. Al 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 al. Sabri de var, al.
Aklımı <laughs> aldın sen.
Oğlum bari.
Almadım.
Bura bok. Ha bu komponentleri iyi. Gerisini sen alırsın komponentlerin. Oo, iyi küçük var oğlum burada.
Diyorum ya çocuklar orada.
Tamam bunlar. Kaç tane kaldı?
Tamam 64.
Tamam.
Geldi. Ben çok daha.
Ah.
Hadi aç bir saniye. Dayıoğlu. Ha, aha Coca-Cola.
Oo.
Coca-Cola lan Pepsi. Ah.
Aa, C4 çıktı lan kutudan bir tane daha. Ya bak bu silahları.
Aa bak. Ev full. Okan.
Aa.
Büyüm. Dur abi patlayıcı meyve patlayayım.
Ha bu şeyin altında ne var?
Oğlum silah yere düştü. Aldın mı Pepsi lan Coca-Cola'yı?
Aldım. Oğlum bunlar makrocu değil miydi bizi vuran?
Evet tamam onu diyorum sana işte. Ha, at beni yukarı bak. Okan bu evin şeyi nerede? Ha burada da. Ha burada iki tane C4 atalım girelim içeri ya.
Nereye?
Aha bu ya. Dur bakayım burası ne?
Bura F üçgen.
BK burada ah. Ah bakayım nokta atışı atıyorum bak.
Lik. Gü.
Sana demişim ama. Dışarıya bir kolla bakıp göstereceğim sana.
Oo, üç kişi.
Kahrol düşman. Al sana bombe.
Evet arkadaşlar, bir videonun daha sonuna geldik. Kanalıma abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun.